YouTube kanalınızda en dikkat ettiğiniz noktalardan bir tanesi YouTube kanal banner'ı. En sade, kaliteli ve sizi anlatan bir banner nasıl yapılır? Bugün bunu göreceğiz. Evet, herkese merhabalar, ben Mehmet. Bugün YouTube kanal banner'ınızı Photoshop kullanmadan nasıl yaparsınız bunu göstereceğim. Tabii Photoshop'tan yapsanız daha profesyonel bir şekilde yapabilirsiniz. Ama bugün Canva uygulamasını kullanarak yine kaliteden ödün vermeyerek kaliteli bir şekilde yapacağız. Daha önce hakkını veren uygulamalar serimde bunu anlatmıştım. Onu da kartlar kısmından veya kanalımdan tıklayarak bulabilirsiniz. O zaman şöyle başlayalım. Videoya geçmeden önce desteğinizi göstermek adına şimdiden kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi canva.com sitemize giriş yaptık. Buraya geliyoruz. Şöyle siz aşağıdan bulup da direkt yapabilirsiniz. Şu aramalara YouTube kanal resmi yazıyorum. Hatta şurada çıkmıştı. YouTube kanal resmine tıkladım. Siz buradan istediğiniz herhangi bir tanesini seçebiliyorsunuz. Burada bir sürü seçenekler var. Yani keyfinize göre illa bulabilirsiniz yani. Ben geliyorum buradan boş sayfamı açıyorum. Beni yeni bir sekmeye attı. Buraya şimdi YouTube ölçülerini buraya gireceğiz. Yeni bir sekme açıyorum. Buraya YouTube kanal resmi yazıyorum. Kanal resmi. Buraya yazmamın sebebi şöyle görsellere geliyorum. Bu resmimizi indirdikten sonra buraya indi. Bunu direkt buraya sürükle bırak yapıyorum. Şöyle sürükle bırak yaptık. Bunu şöyle büyütüyorum. Ekranımıza tam oturtuyorum. Zaten burası kendi tam yakalıyor. Şurada çizgiler çıkıyor. Yani dikkat edersek. Bunu da buradan büyütüyorum. Şimdi gördüğümüz gibi bunu çoğu yerde görmüşsünüzdür. Zaten şuradan şu kısım yani masaüstü olarak görünüyor. Bu ekranın hepsi şu gördüğümüz alanın gri alanı dahil hepsi TV'de yani televizyonda izlediğimiz kadarıyla görünüyor. Bu şuradan şurası da tablet ve bizim her şeyi şu alana sığdırmamız gerekiyor. Şöyle siyah alana text and logo safe area kısmına sığdırmamız gerekiyor. Bunu geliyorum bir daha oynamamak için bunu çöp ikonunun yanındaki şeye basarak kilitliyorum. Yani bir daha bunu oynatmak istemiyorum çünkü şöyle istediğimiz gibi yaparak yine oynamıyor. Bu artık buraya background olarak atandı. Şimdi şuraya kendi resmimizi koymamız gerekiyor. Yani ben kendi resmimi koyacağım buraya. Şimdi benim daha önce bir videoda tanıttığım remove BG yani arka planımızı siliyor fotoğrafımızı Photoshop'ta uğraşmak yerine buraya resmimizi sürüklüyoruz. Ben daha önce profil fotoğrafımı Photolab uygulamasına tanıttığım videonun aldığım şeyi buraya yükledim. Şöyle görüyorsunuz filtrelenmiş bir fotoğrafım, bunu buradan download ediyorum. Fotoğrafımı buraya indirdim. Şuraya geliyorum. Buraya fotoğrafımı sürükle bırak yöntemiyle atıyorum. Evet, şöyle buna bir defa tıklıyorum. Ben bunu şöyle buraya koymak istemiyorum. Bunu geliyorum döndür diyorum. Şöyle yatay olarak ayarla dedim. Bunu döndürdü. Daha sonra bunu geliyorum küçültüyorum. Şöyle altına sıfırladım. Bunu da şöyle sıfırlıyorum. Ve evet. Şöyle bir resmim. Bunu buraya koydum. Şöyle biraz daha ayarlamalarımı yapıyorum. Mouse'umun yön tuşlarıyla birlikte bunu daha detaylı olarak yapabiliyorum. Yerleştirdik. Daha sonra metin eklemek istiyorum. Kendi adımı şuraya text and logo safe area kısmına yazacağım. Şuraya geldim. Bir başlık ekleyin diyorum. Buraya geliyorum. Kendi adımı yazıyorum. Mehmet.
Ürkmez yazıyorum. Şöyle Mehmet Ürkmez yazdım. Yazımı tipimi yine değiştirmek istiyorum tabii ki. Buradaki Abraham Face <laughs> nasıl okunuyorsa buna geldim. Advanced Pro Bold yapıyorum. Yani hangisi olur diye şöyle deniyorum. Yani güzel oldu. Şöyle daha da güzelleri varsa bu da böyle bir şey. Evet, şu gayet güzel. Bu olabilir. Şöyle geliyorum. Boş bir yere tıkladım. Yazımın rengini beyaz yapmıyorum çünkü arka planımız beyaz olacak. Evet, bunu geliyorum. Şöyle rengini siyah yapıyorum. A, CTRL A yaptım. A'ya geldim. Rengimi seçiyorum. Şuradan siyah rengimi seçtim. Evet, şu an görünmüyor olabilir ama arka planımız dediğim gibi beyaz olacağı için bir sıkıntı olmayacak. Şöyle. Evet. Bunu geliyorum. Şu tarafa doğru koyuyorum. Şöyle yaptım. Daha da hoş durdu diye düşünüyorum. Zaten şu an sayfayı ortaladı. Şöyle göreceğiz. Biraz daha aşağı doğru çekiyorum. Şimdi bunun altına, evet, ince detayları daha sonra yapacağız. Bunun altına bunu kopyalıyorum. Bunun altına bir şey daha yazacağım. Şöyle kopyaladım. Bunu biraz alta çektim. Altına şöyle küçük harflerle video tire eğitim tire teknoloji yazıyorum. CTRL A diyorum. Bunun yazısı biraz daha düz ve ince bir yazı olmasını istiyorum. Advanced Pro Light yaptım. Şöyle nasıl gözüktü? Evet, fena olmadı. Medium yaparsak. Evet, benimkisi Pro Light'ta kalsın. Bunu geliyorum şöyle çekiyorum. Her şey tek bir satır halinde toplandı. Bunun rengini de yine siyah yapmayacağım tabi. Bunu çift tıklıyorum. CTRL A yapıyorum. Bunun rengini de gri yapıyorum. Yani hem beyaz ne beyaz ne de siyah olacak. Şöyle geliyorum. Şöyle bir renk güzel. Buna da böyle bir renk yaptık. Şöyle bunu bayağı küçülteceğiz. Bu küçük duracak. Şöyle küçültüyorum, küçültüyorum. Biraz daha kaliteli durması açısından şöyle koydum. Şimdi Mehmet Ürkmez yazısının altına şuradan bileşenlere geliyorum. Yani illüstrasyon ekleyeceğiz. Buraya geliyorum. Şu kısma benim daha önce yazdıklarımı görüyorsunuz. Buraya fırça yazıyorum. Buraya fırça yazdım. Enter'ladım. Burada bir sürü fırça seçeneklerimiz bulunuyor. Bu ister thumbnail olsun ister yani neredeyse her şeyde çok kaliteli gösteriyor yani yapacağınız işi. Tabi tasarımdan tasarıma göre bu değişiyor ama şöyle gördüğümüz gibi taşlı olanlar Pro sürümünde, o yüzden ben yukarıdan şöyle hangisini kullansam şöyle içine bir iki tane bırakmayı düşünüyorum. Hatta bir de şunu bırakalım. Hangisi daha güzelse, şu an hangisi gözüme güzel gelecekse onu kullanacağım. Şunu seçeyim. Evet, buna şöyle kırmızı güzel gitti. Bunu geliyorum, buna geliyorum. Bunun altına koyuyorum. Evet, ben bunu buradan attım. Şunu aldım. Şuraya doğru koydum.
Bunu aldım. Şöyle küçültüyorum. Yani siz nasıl istiyorsanız yazınızın altında duracağı şekilde bunu ayarlayacaksınız. Yazıyı büyüttüm. CTRL Z yapıyorum. Evet, bunu alıyorum. Fırçamı alıyorum. Şöyle konumunu ayarlıyorum. Şöyle ortaladık. Mehmet Ürkmez yazısının altına ortaladık. Hatta bunun rengini hiç böyle şey yapmaya gerek yok. Full kırmızı yapıyorum. Bitti. Yazımız beyaz durabilir veya gri durabilir. Şöyle geliyorum. Gri bir renk yapabiliriz. Evet, gri renk güzel durabilir. İstersek gölgeleme yapabilirsiniz. Hatta şöyle gölgeleme yapsak nasıl duracak? Bunu geliyorum bir altına pozisyon olarak bir altına alıyorum. Rengini de şöyle çift tıklayarak siyah yapıyorum. Geliyorum pozisyondan arkaya gönder diyorum. Şu yazımızı şöyle ayarlıyorum. Üstüne gelecek şekilde altını gölgeleme yapmak istiyorum. Evet, şöyle ince ayar yapmak istiyorsak artık ince ayarlara geçiş yaptık. Bunu böyle yaptım. Daha da güzel durdu sanki Mehmet Ürkmez yazısı. Bunu geliyorum şöyle atıyorum. Pozisyonuna geliyorum. Arkaya diyorum. Bir tane daha arkaya diyorum. Evet, en arkaya doğru gitti. Şöyle bakacak olursak şöyle Mehmet Ürkmez yazısını şöyle koyalım. Bunu da geliyorum. Şu Mehmet Ürkmez yazımı, beyaz gri olan yazımı bunun üstüne oturtuyorum. Şuradan yönünü alıyorum. Şöyle koyuyorum. Video eğitim teknolojiyi biraz daha üstte çekebiliriz. Şöyle üstüne aldım. Thumbnail'imiz oldu. Şöyle tutuyorum. Bunları ikisini de şöyle ortalıyorum. Çok yukarıda kalmışlar çünkü. Şunları ikisini şöyle ortaladım. Evet, zaten ortaladığınızda önünüze bir işaret çıkıyor. O yüzden şunu şöyle yapıyorum. Şöyle yazım benim resmimin arasında boşluk olmasını istiyorum. Şöyle koydum. Artık fotoğraf kısmına geliyorum. Arka plandan şöyle poligonumu, arka planıma geliyorum. Şöyle filtreleden şöyle hangisi güzel uyarsa benim gözüme şu güzel geldi. Bunu geliyorum büyütüyorum. Şöyle büyüttüm. Şöyle büyüttüm. Bunu da geliyorum pozisyon olarak arkaya diyorum. Tabii ki yine düzenleme yapmamız gerekiyor. Şunu rengini biraz daha açık yapacağız. Onu öylesine atmıştık. Yani kesin bir renk olacak değildi. Şöyle rengini biraz daha belli etmek için full siyah yapıyoruz yani. Evet. Full siyah yapıyoruz. Evet, thumbnail'imizi yaptık. Buradan indire geliyorum. En büyük format bakıyorum, son kontrolümü yapıyorum. Şöyle video eğitim teknoloji rengi siyah. Her şey anlaşılır. Gölgelememiz olmuş. Arkasına fırça koyulmuş. En büyük boyut PNG olarak seçili. İndir diyorum ve artık işlemim bitiyor. Ve bu şekilde kanal banner'ımızı da yapmış olduk. Canva uygulamasıyla güzel, kaliteli, profesyonel ve sade olmasına önem vererek bunun gibi bu tarz YouTube videoları için kanalımdaki oynatma listeme göz atabilirsiniz. Desteğinizi göstermek adına aşağıda kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.